Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Aydın Opel Surtaş'tan Erdal ben. Bugün sizlere Prime paketini tanıtacağız. Hyundai Tucson Prime paketini tanıtacağız. Bu ayın gözdesi Prime. Fiyat avantajı ve kredi destekleri çok iyi. Tabii bunları ben çok iyi bilmiyorum. Kardeş firmamızdan kendisi Hyundai satış danışmanı Selvi Hanım sizlere bu araçla ilgili tüm detaylı bilgileri aktaracak. Ben sadece nacizane kameranın arkasında olacağım. Kendine bilmek istediğinizi kendimi bir müşteri olaraktan sizlere sorularımı soracağım. Kendisi de bunları yanıtlayacak bizlere. İsterseniz Selvi Hanım'la birlikte başlayalım.
Merhaba. Bugün sizlere Tucson aracımızı tanıtacağız. Prime paketini, donanımları, kampanya şartları, onlara bilgi vereceğim. İsterseniz vakit kaybetmeden başlayabiliriz.
Başlayalım o zaman. Peki.
Tucson aracımız 1.6 dizel 136 beygir 320 tork olarak sizlere sunuluyor. Şanzıman 7 ileri çift kavramalı DCT şanzıman olarak gelir. Halojen farlarımız mevcut. Gündüz LED sürüş farlarımız mevcut. Aracımızda standart donanımda bunlar yer alıyor. 18'in çelik jant olarak geliyor araçlarımız. Bunlar standart olarak gelir.
Evet.
Yan aynalarımızda sinyallerimiz standart olarak geliyor. Aracımız cam tavan, açılabilir sunroof özelliği dizel paketlerin hepsinde standart olarak mevcut.
Çok güzel. Bayağı dolu.
Evet.
Bayağı dolu.
Araçımızda anahtarsız giriş çalıştırma mevcut.
Çok güzel. Anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği gayet iyi. Dilersen önce şuradan bir başlayalım. Kapı içleri Yumuşak malzemeyle kaplı sanırım.
Evet, yumuşak malzeme geliyor.
Başla.
Kumaş yumuşak malzemeli olarak gelir araçlarımız. Kumaş ve deri olarak gelir. Aracımız 4 cam elektrikli, yan aynalar elektrikli olarak geliyor.
Çok şık. Piyano black detaylar da var aracın üzerinde. Tutma yerleri gayet premium bir hava vermiş.
Şık havası var.
Burada da Sanırım 1 litre su koymak için gayet güzel bir boşluğumuz var.
Evet.
Kapı eşiklerinde Tucson yazıları da varmış. Gayet bunları da çekelim. Çok güzel duruyor gerçekten.
Aracımızda 10 inç sürücü bilgi ekranı mevcut. Bu standart donanım olarak geliyor. Şu anki deri direksiyon simidi ve yeni nesil sürücü direksiyon simidi inanılmaz güzel olarak.
Evet, çok şık. Bununla ilgili çok yorum aldık.
Aynen.
Kimisi beğendi, kimisi beğenmedi ama bence gerçekten ele oturan bir direksiyona sahip. Direksiyonun üzerinde gördüğüm kadarıyla şerit koruma sistemi, şerit ihlali uyarı sistemi, hız sabitleme gibi birçok daha özellik mevcut.
Özelliklerimiz mevcut.
Yani birçok şeyi direksiyondan komut edebiliyoruz.
Edebilirsiniz.
Bu da herkes için çok güzel bir özellik. Start stop'la çalışıyor sanırım aracınız.
Evet, start stop özelliğimiz araç şeyde Prime paketinde standart olarak geliyor. 8 inç ekranınız, dijital klimanız, kablosuz bağlantı sisteminiz, geri görüş kameranız araçta standart olarak mevcut.
Çok güzel. Araçta aynı zamanda gördüğüm kadarıyla 12 volt güç çıkışı, 2 adet de USB portu var. Yani bir yandan şarj da yapabiliyorsunuz.
Evet.
Bir de yani şurayı da gösterebilirsek.
Tabii ki hemen gösterelim.
Burada da sanırım yokuş iniş desteği var. Yokuş kalkış desteği var. Elektronik el freni var.
Evet.
Burada da istersek geri görüş kamerasını manuel bir şekilde açabiliyormuşuz.
Manuel olarak Açabilirsiniz.
Ben bunları hani ilk defa burada duydum. Çok güzelmiş. Burada da sürüş modu var.
Konsol rahatlığı inanılmaz şık olarak şu anki Tucson'larda standart. 2 adet bardak taşıyıcı var.
Bardaklık girişlerimiz mevcut.
Kol dayamanız deri olarak gelir.
Yani kol dayamanın oturuşu çok güzel. Tam dirsek altına güzel oturuyor ve gördüğüm kadarıyla da
Sürüş konforu sağlıyor. Çok rahatlıklı şekilde.
0,5'lik bir suyu koyabiliriz içine. Hani bayağı bir geniş bir kol dayama var. Ben çok beğendim kolçak dayaması altını. Bu gayet şık ve güzel. Premium bir hava veriyor gerçekten.
Evet. Aracın çift renk olarak gelmesi daha bir hava katıyor arabaya. Şu şekilde gösterelim. Aracımızda dizel paketlerinde, Tucson'larda cam tavan standart donanım olarak geliyor.
Çok güzel. Aynı zamanda ledler de var.
Cam tavan açılabilir sunroof olarak standart.
Ben bunu çok beğeniyorum. Yani hem sunroof hem cam tavan.
Evet.
Gerçekten gayet iyi. Hani bir de rica etsem baş mesafemi de gösterir misin?
Tabii ki.
Yani benim boyum arkadaşlar 1.78. Yani şu andaki baş mesafem 4 parmak rahat bir şekilde alabiliyor. Yani gayet güzel bir baş mesafesi var. Hani diz mesafem de ben şu anda sırtım tam dayalı bir şekilde duruyorum. Ama şuradan baktığımda bir karışlık bir diz mesafesi sunuyor bana. Hani buradan isteyen bacak bacak üstüne atabilir.
Şöyle yapalım. Ben şöyle çıkıyorum.
Aynen.
Arka diz mesafesini göstermek istiyorum.
Boyum 1.78. Öndeki koltuk sürüş pozisyonuma göre ayarlı. Bir karışlık diz mesafesi var. Yani ben çok beğendim bu diz mesafesini. Yani 1.78'lik kişi için bu diz mesafesi bence harika. Baş mesafesi de çok çok güzel.
Aynen.
Arkada aynı zamanda gördüğüm kadarıyla kol dayama da mevcut.
Evet.
İki bardaklık kol dayamamız var ama buradan arka bagajın içine giriş sağlayamıyoruz. Burası sabit.
Arka yolcular için inanılmaz rahat bir ortam.
Evet.
Arka diz mesafesi, sunum yeri.
Çok güzel. Isofix'ler de var.
Evet.
Geçelim arka tarafına. Kes videoyu.
Tucson'un bagaj hacmini şu an sizlere göstereceğim. Tucson Prime paketlerinde akıllı bagaj sistemi standart olarak gelmiyor. Sadece sizlere şu an göstermek amaçlı biz bu aracımıza akıllı bagajı taktık. Sizlere onu göstereceğim. Aksesuar olarak hatta Tucson'a yan basamak olarak.
Yan basamaklar normalde standartında gelmiyor.
Standartında yan basamak, elektrikli bagaj, akıllı bagaj gelmez.
Haklı olarak.
Biz sadece sizlere aksesuarları göstermek amaçlı bu aracın üzerinden göstereceğim. Orijinali neyse şu anki taktığımız aksesuar da aynı. Tuşla kapanabilir.
Kapanabiliyor. Çok güzel.
Bu şekilde aynı.
Tuşla açılabiliyor. Aynı zamanda bildiğim kadarıyla sensörlü takmış olduğumuz hani birebir insanların ve yani yolcuların zafiyeti olmasın diye sensörlü bir şekilde altta kaldığınız zaman da açılmıyor.
Evet. Otomatikman açılmıyor. Evet.
Yani sizin aracın bagajın altına kafanızın veya kolunuzun kısma durumunu ortadan kaldırmış oluyor.
Evet.
İçini gösterelim ister.
620 litre Tucson'un bagaj hacmi var. Koltukları ikili ve tekli olarak da yatırabilirsiniz. Bu aksesuarımızı şu şekilde de kullanma şansınız.
Pandizot hareketli.
Pandizotu hareket ettirebilirsiniz. Ya da pandizotu çıkartabilirsiniz. Şu şekilde size yardımcı olacağım.
Aa, çok pratik çıktı.
Yüksekliğini daha kullanış hale getirebilirsiniz.
Evet, gayet geniş oldu.
Evet.
Buradan baktığımda sol tarafta 12 wattlık bir güç çıkışı görüyorum. 180 volt gücünde. Aynı zamanda bir sabitleme kancası ve yukarıda da bir sabitleme kancası görüyorum. Burada neler varmış? Burada da yolda kaldığımızda tamir kitimiz var.
Tamir kitimiz standart mevcut.
Standart. Çok güzel, çok güzel. Evet, devam edelim efendim. Koyalım onu biz oraya.
Şu şekilde şimdilik bunu koyalım. Tekrar tuşumuza basıp aracımızı kapatalım.
Evet, çok şık. Arka stoplar, arka ledler gayet iyi. Elite Plus'ını daha önce görmüştüm. Çok şıktı. Yani aracın genel formları gayet güzel. Evet Selvi Hanım, peki bu aracın fiyatı ne? Kampanya, kredi koşulları neler? Bir de avantajlı bir aracımız var mı? Bütün müşterilerimizin en çok beklediği, en çok istediği şey avantajlı bir araç.
Evet.
Fırsat aracı var mı elimizde? Bize bunlarla ilgili yardımcı olursanız çok sevinirim.
Tabii. Yardımcı olayım. Tucson bu ay Ağustos ayı kampanya şartları 430 bin lira.
Kredi avantajı 100 bin 12 ay 0,99 faiz avantajınız var. Çalıştığımız Garanti Bankası ve TEPSETEREM'den sizlere kredileri kullandıracağım. Ay başından ay sonuna kadar bu kampanyalar devam edecek. 100 bin 12 ay 0 faiz devam edecek. 430 bin üzerinden sizlere tabii ki yardımcı olacağım. Elimden geldiği kadar destek <laughs> vermeye çalışacağım fiyat konusunda.
Teşekkürler.
Bu ay şöyle bir benzinli aracımız var Tucson'da. 1.6 konfor paketi, 180 beygir turbolu aracımız, 7 ileri otomatik şanzıman. Elimizde bir tane aracımız var. Amazon gri renginde çok güzel bir renk aracımız.
Benzinli, otomatik.
Benzinli. Aracın şu anki kampanyada rakamı 389 bin lira. Ama Surtaş olarak şöyle bir kampanya içerisine girdik. 389 bin liranın içerisinde akıllı bagaj dahil olarak gelecek.
Hediye mi oluyor akıllı bagaj bizlere?
Aynen.
Aa, çok iyiymiş. <laughs> Yani benim bildiğim kadarıyla akıllı bagajı nereden baksak hani 6-7 bin civarları diye düşünüyorum, tahmin ediyorum.
Şu an 389 binin içerisinde fiyat dahil olarak gelecek akıllı bagaj.
Peki o kadar yaptık. Pazarlık payı var mı peki 389'dan da?
Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız tabii ki.
Ha,
Fiyat konusunda bir miktar daha destek olmaya çalışabiliriz tabii ki.
bir miktar daha fiyat konusunda bir şeyler koparacağız gibi geliyor.
Evet.
Bence de güzel bir rakammış arkadaşlar. Yani arkadaşlar şöyle, işin açıkçası araç çok güzel. Konfort paket de bu aracın hemen hemen yakın donanımlarına sahip. Zaten kasa ebat olarak aynı. Kampanya koşulları güzel. Kredi koşulları güzel. Avantajlı araba çok daha güzel. İnşallah birinize nasip olur. Takipçilerimizden bir kişi bu arabayı alır. Biz de mutlu oluruz. Selvi Hanım'a çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Videoma konuk oldu, aracı bize tanıttı detaylı bir şekilde. Çok güzel oldu. Bundan sonra yorumlarınız varsa arkadaşlar yorumlar bölümüne mutlaka yazın. Düşüncelerinizi, fikirlerinizi, araçlarla ilgili almak istediğiniz farklı bilgiler varsa bunları da mutlaka belirtin. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.